SCANİA diğer araçlardan biraz farklı bak. Geriye çekiyoruz bak.
Evet.
Aş, mandal aşağıda geri çekiyoruz.
Evet.
Bir.
Evet.
Yavaş yavaş yürüyoruz.
Tamam.
Şimdi ikiye alacağım bak. ikiye debriyaja basıyoruz.
Tamam.
Sağa doğru ittirip ileri atıyoruz iki.
Sağa doğru. İki.
Yani diğer arabalarda üç olmuş oluyor esasında.
Evet. Evet. Evet.
Direkt ikinin karşısı değil. bir, sağ iki.
Tamam. İki.
Sonra üç.
Karşısı üç oldu.
Tamam, toplam altı vites. Şimdi üçe attım.
Altı vites. Evet efendim.
Nasıl geçtik?
Kasis var.
Şimdi bak. Seriyi alıp dörde alacağız, tamam mı? Bak, mandalı kaldırdık.
Evet, şimdi seriye geçiyoruz.
Bak, boşa aldık.
Tamam.
Kendimize doğru geri çektik. dört.
Dört.
Şimdi tekrar kasis var.
Tamam. Kasis var.
üçe alacağız, tamam mı?
Evet. Üçü alacaksın.
Bak aşağı indirdik. Bak sağa doğru çekip geri aldık. Ne oldu? üçe almış olduk.
Hmm, üçü almış olduk.
Anladın mı? Şimdi tekrar dörde alacağız diyelim.
Tamam.
Bak. Yukarı kaldırdık.
Evet.
Kendimize doğru çektik. Geri aldık. Şu an dörtte gidiyoruz.
Bu da serinin dördü.
Şimdi beşe alacağız diyelim.
Beşi alacağız şimdi.
Tamam mı? Bak boşa aldık. Sağa doğru ittirdik. İleri attık.
Beş.
beş olmuş oldu. beşin karşısı da altı.
Karşıda altı.
Zaten şu üstünde de gösteriyor vitesler.
Gösteriyor.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi bak boşa aldık. Şurada kasis var.
Evet, kasisi gösterelim.
Seri ağırı aldık. Tamam mı? Bak ağırı aldık.
Ağırda.
Ağırda.
Mandal aşağıda arkadaşlar.
Şimdi bak sağa doğru geriye.
Bu üç oldu.
üç. Niye? Çünkü yavaş gidiyoruz.
Yavaş gittiğimiz için.
Evet.
Tamam.
Tamam mı? Sonra kaldırdık, boşa aldık, kendimize doğru çektik, geri aldık, dört.
Dört. Tamam. Bak oturuyor. Kafa yerine oturuyor yavaş yavaş.
Sonra ileri beş.
Beş.
Bak ileride kasis var.
Kasis var.
Yine boşa aldım. Aşağı indirdim mandalı.
Mandal aşağı indirdin. Hazırladın kendini.
Evet. Hızımı azalttım. Bu kaçla giderim?
Evet.
Ben üçle geçerim bak.
E, o üç mü yapacağız hocam?
Evet. üç bak. Gördün mü?
He, tamam hocam. O seri üç ile e, takviye şey takviye aşağı alıp dört biraz kafa karıştırıyor. Aslında karışmıyor da.
Hızımızı azalttık. Hızımız azaldı.
Şeyi geçelim, kasisi.
Geçtik. Geçtik.
Şimdi burada biraz kafamı karıştıran hocam. üç ile gidiyoruz ya, ağır üç.
Evet.
Seri serinin biri olacak. Yani dört.
He.
dörde atmış olacağız.
Seri bak. Seri dört, seri ağır bir.
Ağır bir.
Ağır bir, seri dört.
Yerler aynı. Tamam, öyle mantık yürütelim.
Ağır iki, seri beş.
Tamam. Evet, çok güzel.
Ağır üç, seri altı. Tamam.
Tamam.
Buradan aşağıya bak.
Bu daha iyi oldu.
Mandalı aşağı indirdik. Sonra üçe aldık. üç ile yavaş yavaş dönüyoruz.
üçü aldın. Bu da yavaş oldu.
Evet.
Evet, eğitimimiz bitti. Bana kaç puan verirsin eğitimde?
yüz puan veririm hocam.
<laughs>
Ben benimki ne olur hocam?
Seninkisi de <laughs> otuz. Görüşürüz hadi. Hay, yok yok, kazasız belasız.
Gireyim içeri. Teşekkür ediyorum.
Tamam.